Herkese merhabalar. Paramedik Harun Özkan ben. Bu videoda sizlerle en sevdiğim tıp dizilerini paylaşmaya çalışacağım. Esasen bununla ilgili birkaç mesaj aldım. Hocam tıp dizileri paylaşır mısınız, izlemek istiyoruz diye. Yani ben çok fazla dizi izleyen bir insan değilim açıkçası, onu söylemek isterim. Dizi izlemek tabii ki de güzel ama çok fazla dizi izlemeye vaktim olmuyor. Genellikle dizi izlediğim zaman yabancı dizileri izliyorum. Bunun nedeni de dil pratiği yapmak amaçlı. En azından sürekli yabancı dil konuşamadığım için, böyle bir platform ya da ortam olmadığı için belli aralıklarla yurt dışına gittiğimde çok uzun süreli kalamadığımdan dolayı o yüzden de yabancı dizileri izleyerek, Türkçe dublajdan uzak durarak dil pratiği yapmaya gayret ediyorum. O yüzden de sizlere tıp alanı ile ilgili dizi önerilerim yabancı diziler üzerinden olacaktır. Zaten çok fazla yerli dizi yok diye biliyorum. Doktorları da herkes izlediğine göre o yüzden yabancı dizilerden konuşabiliriz, bahsedebiliriz. Yabancı tıp dizilerinde benim özellikle dikkatimi çeken şey şu oldu: literatürle doğru orantılı gidiyordu yapılan müdahaleler. Yani bizdeki gibi asistoli defibrile etmiyorlardı ya da garip entübasyon stilleri yoktu. Gerçekten hasta VF'ye giriyordu, defibrilasyon yapılıyordu, nöbet geçiriliyor, ativan yapılıyordu vesaire. Hani bu tarz böyle birebir iyi bir klinik direktörle çalıştıkları çok belliydi. O yüzden şunu ifade edebilirim rahatlıkla: ben yabancı dizi izlerken tıp alanında kesinlikle mesleki anlamda bir şeyler öğrendim diyebilirim. Ve bu noktada da benim sizlere önereceğim 5 tane dizi var. Ben 5 tanesini izledim. Hani önerileriniz varsa hocam şu dizi güzeldir izleyin derseniz de izleyebilirim. Arada bir göz atabilirim. Evet, benim birinci önereceğim dizi tabii ki de tıp alanındaki bence en güzel dizi House. Orijinal adı House MD. House dizisinde özellikle işte zorlu tanıları koymaları, Doktor Gregory House'un kendine ait tarzı, kalamı, objektif yorumları, ekibin içindeki dengeleri kendi tarzıyla yönetmeye çalışması bence gayet güzeldi. Tipik doktor yaklaşımlarından çok farklı. Olabildiğince hastalarla az temas etmeye çalışıyor. Ancak tanı koymak için beraber çalıştığı diğer doktorlar aracılığıyla hastaların özel hayatına da müdahil olabiliyor, evlerine de girebiliyor. Sınır tanımaz bir şekilde müdahale etmeye çalışıyor. Böyle bizim için alışkın olmayacak her türlü şeyi yapıyor diyebiliriz. House'un çok ikonik ifadeleri de vardır. Everybody lies, herkes yalan söyler.
Everybody lies.
İşte hatırladıklarımdan insanlar aşksız yaşayamadıklarını söylerler. Onlara oksijenin daha önemli olduğunu söyleyin gibi, tam böyle olmayabilir ifade. Böyle ikonik ifadeleri, cümleleri vardı bu dizinin. Hatta ben bittiğinde böyle hani ya keşke bitmese dediğim dizilerden House'u, eğer ki tıp alanında bir yabancı dizi arıyorsanız kesinlikle bu House olmalı. Biraz da ben House açıkçası Sherlock Holmes'a benzettim. Böyle ipuculardan suçluyu bulmaya çalışır gibi ipuculardan tanı koyuyor. Öyle ya da böyle bir şekilde hastaların tedavisini yapıyordu. Bence mutlaka izlenmesi gereken bir dizi. Zaten internete de en iyi tıp dizileri yazdığınızda muhtemelen ya birinci ya da ikinci sırada House çıkacaktır.
Öyle kaliteli bir dizi diyebilirim. İkinci önereceğim dizi Chicago Med. Ben Chicago Med'i bitiremedim. Yani hepsini izlemedim ama izlerken bana keyifli gelen güzel bir diziydi. Yani profesyonellik anlamında çok böyle hatanın olmadığı, en azından benim gözlemlediğim kadarıyla işte ameliyattayken maskelerin nadir çıkartıldığı bir dizi diyebilirim. Burada yetenekli, çalışkan ve işlerinde çok iyi bir ekip var. Bu ekibin özel hayatından bahsedilirken aynı zamanda da işte kurtardıkları insanların nasıl hayatlarına dokundukları, onlara nasıl müdahaleler yaptıkları ile ilgili güzel, izlemesi keyifli bir dizi diyebilirim. Ama tabii ki bir House değil. Yani ben burada diğer dizileri de önerirken, söylerken mutlaka her zaman benim için birinci sırada House olacaktır. Bunu ifade etmek isterim. Üçüncü sıraya yine meşhur bir diziyi söylemek isterim. Grey's Anatomy. Dram türünde, daha çok ağırlıklı anlamda dram diyebilirim. Böyle bir diziydi. Grey's Anatomy'de bitiremedim. Zaten burada bitirdiğim tek dizi House. Ama sadece hani bir kısmını izlediğim ve izlerken bana güzel gelen sağlık dizilerinden bahsetmeye çalışıyorum. Grey's Anatomy aslında bir medikal dram denilebilir. Burada gene cerrahi bir ekip üzerinden, bir cerrah üzerinden giden bir dizi. Hem hastane ortamı hem de kişisel hayatların yine harmanlandığı bir dizi. 5 tane farklı tıp fakültelerini bitirmiş stajyer cerrah ünlü ve nam salmış bir hastaneye başvuruyor ve onların bu hastaneye seçilmesiyle başlarından geçen sürecin anlatıldığı, karşılaştıkları medikal, tıbbi ya da sosyal olayların anlatıldığı bir dizi. Grey's Anatomy'de benim hoşuma giden birinci bölüm isimleri şarkılardan esinlenmiş. Bu güzel bir detaydı. Bir de doktorların da aslında insan olduğu, onların da hastalandığı, ameliyat olmak zorunda kaldıklarında gene dizinin içinde görüyorduk. Bu detaylar bence güzeldi. Bunların yanı sıra benim izlemediğim ama arkadaşlarımdan öneri olarak aldığım iki diziyi de sizlere ifade etmek isterim. Bir tanesi Scrubs, bir diğeri de New Amsterdam. Bu dizileri izlemediğim için o yüzden bu dizilerle ilgili yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Sizler bir göz gezdirirsiniz. Belki hoşunuza gider. Ama benim özellikle önereceğim 3 diziyi zaten sizlerle paylaştım. Bu üçü arasından hangisinden başlayın derseniz tabii ki de House'dan başlamanızı öneririm. Herkese keyifli seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz.